Ba he gaba buguwa.
Selamun aleyküm. Çok sevgili hayırsever kardeşimiz. Allah bizden razı olsun. Biz bugün açılış yapmaya geldik. Önceleri bu insanlar bu suları çok uzak bölgelerden dere yataktan alıyorlardı. İnan şimdi çok berrak su akıyor. Allah hayırlarınızı kabul etsin inşallah. Dualarla bugün açılış yapıyoruz inşallah. Amin.
Amin, amin.
Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim.
Amin.
Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İhdinas sıratal müstakim. Sıratal lezine en'amte aleyhim. Gayril mağzubi aleyhim. Veleddâlin.
Amin.
Amin inşallah. Hayırlı mübarek olsun.
Amin.
Allah'ım cennete kavuşsun inşallah.
Buga, buga, buga.